Kalkacağım için sol sinyalimi verdim. Vitesim birde. dört L'ye doğru yanaşıyorum. Tabii ki yanaşırken tekrar sağ sinyalimi verdim.
Yolu yarılayınca.
L parkın içinde duracağım için. Kendimi güzelce ortalıyorum.
Hafif sağ yapalım. Daraldı.
Evet. Durdum. Vitesim geride. Buradaki kopyamız sol tarafta. Apartmanın yanındaki gider borusuyla önünde boyanmış beyaz demiri üst üste getirene kadar geri geliyorum. Tamamdır. Sağ tarafa gireceğim için tam sağdayım.
Dışarıdan çekeyim.
Hiçbir çizgiye, hiçbir dubaya değmeden solumdan yerdeki çizgiyle aracımı paralel yapana kadar takipteyim. L harfini aynamdan tamamen gördüm, durdum. Bir buçuk turla düzelttim. Gene sol tarafımdayım. Solumdaki bir değil, ikinci dubayı omzuma alana kadar geri geliyorum. Parkım bitti.
Kes.
Şimdi çıkış hazırlıklarım.
Dışarıdaki halini çekelim. Güzel oldum.
Kaldırımın bak, komisyonun omzuna aldım. Sarı kısmı var ya, engellilerin olduğu evet yer. Evet. Böyle benim omzumda.
Ayna da şurada.
Aynen tam sağımı yaptım. Çıkarken istediğiniz kadar hamleniz var L parklardan. Atıyorum, çarpacağım. Durdum.
Çarpıyor mu?
Tam sol yaptım. Aldım vitesimi geriye. Birazcık geriye gittim. Durdum.
Çok canlı.
Sağ sinyalimi verdim. Tekrar tam sağ yaptım. Vitesim birde. Kontrollü bir şekilde çıkıyorum. Durdum. Burada komisyonu aldım. Sol sinyalimi verdim. Vitesim birde. Gaz desteğim ve debriyajımı yavaşça gevşeterek kalkışımı yaptım ve son görevim rampa kalkışı. Duracağım için sağ sinyal. Yaya çizgilerine değmeden aynen
Son görev o. <laughs>
durdum.
Durana kadar yani.
Durana kadar sağ sinyaldeyim. Kalkacağım için sol sinyaldeyim. Vitesim birde. Ufak bir debriyajımın boşluğunu aldım. Attım ayağımı gaza. Yavaşça bırakıyorum debriyajımı. Görevlerimiz bitti. Şimdi başladığımız noktaya kurallı bir şekilde geri gidiyoruz.
Görev U var.
Bitmedi. U var.
<laughs>
Doğru. En sonunda U'muz vardı. <coughs> Sağımı solumu kontrol ettim.
Kontrolsüz kavşak.
P T T'den sağa döneceğimi biliyorum. Metro çıkışı olduğu için yayalara dikkat ediyoruz. Sağa dar bir şekilde solumu kontrol ederek, solumun boş olduğundan emin olarak ilk sağa çıktım.
Biri atıyoruz.
Otobüs durağından sağa döneceğim. Kasis olduğu için birazcık yavaşlattım aracımı. Sağ sinyalim dönene kadar devam. Sağdan girdiğim için sağ tarafım serbestse sağdan devam ediyorum. Sinyalimi kapattım, işim bitti. Işığım yeşil, geçebilirim.
Bakarak.
Evet. Otobüs tekrar önümde durduğu için sol sinyalimle soldayım. Şeridimden devam ediyorum. Tekrar BİM'e geldim. Üçüncü kez BİM'den dönüşüm bu arada. Sağa döneceğim için sağ sinyalimdeyim. Mesafemi koruyarak yavaşlıyorum. Vitesimi küçültüyorum. Sola omuz üstü bakışımı yapıp sağıma dönüş yapacağım. Sınavda ortada dubalar olacağı için çok sağımıza yanaşmadan, dubalara değmeden geçiyorum.
Kavşaktan sola döneceğim için döneceğimi herkese göstermem gerekiyor ve sol sinyalimi ver, vermeye başladım.